Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft bir nokta yirmi bir Survivor'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız direkt videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ilk önce odun kırarak başlıyoruz. Ee, bu arada bir şey diyeceğim ya, benim butonu birazcık daha küçülteyim, o sırada da minik bir konuşma yapacağım. Bir A koyun gördüm burada. Bildiğimiz üzere ben uzun bir süredir e, video çekmiyorum. Abi düşündüm düşündüm dedim ki yani devamını getirebileceğim ne videosu var? Çünkü hani Brawl Stars'ı bir oynadın, iki oynadın, üçüncüye sıkıyor. Devamını getirebileceğim ne videosu var dedim, ne oyunu var dedim ve aklıma Minecraft gibi on numara bir oyun geldi. Ben dedim çekeyim o zaman anasını satayım. Bir tane daha vardı bu arada, o beyazdı hatta. Koyun lazım abicim, heh burada. Kafana uçarak geliyorum. Allah vuramadım ya. Bir şey diyeceğim, kastı. Kritik vurmaya çalışıyorum da. Gel buraya. Tamam, iki tane yünümüzü hemencik elde ettik arkadaşlar. Şimdi şu kırdığım ağaca bir gidebilir miyim? İki tane yünümüzü elde ettik. Üçüncü yünümüzü de aldığımız anda yatağımızı yapabileceğiz. Çok rahat ederiz yatağı yaptığımızda. Bu arada bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu anda saat altı buçuk. Ee, bu videoyu gün içinde çekiyorum. Yani sizin izlediğiniz zaman çekiyorum. İzlediğiniz... Yani şu an saat altı buçuk ya. Benim işte bunu saat on ikiye yetiştirmem lazım. Yani altı saat boyunca, altı saat değil de yani editi iki saatimi falan alsa altı saat içerisinde editini yapmam lazım.
Tamam.
Öyle diyeyim. Tamam, üç tane. Koy şöyle torpakları. Kazma. Kır abi şurayı. Taştan kazma daha mantıklı. Hiç tahtayla uğraşmak daha iyi istemiyorum. Bir kırk tane toplasak aslında iyi olur. Normalde herkes yirmi der. Ben kırk diyorum. Bu da benim farkım olsun. Arkadaşlar bu arada e, bayağıdır video atamıyordum. Bunun sebebi de dediğim gibi ne videosu çekeceğimi bilmiyordum. Bir video fikri varsa, bir oyun varsa aklınızda, hani şunu oyna falan derseniz abicim yorumlarda belirtiyorsunuz. Ben de gidiyorum o oyunun içinden geçiyorum. O oyunun e-sporcusu oluyorum. O oyunun baba prosu oluyorum. O oyunun Tomar yedi yüz elli üç oluyorum.
En pro geçineni sanırım Lazali.
O ses bir daha gelirse oyunu sil. Hala geliyor mu? Şimdi çubuk yapıyoruz. Balta ver önce bir saniye. Bir tane daha. Bak gittik buraya koyduk. Allah'ım. Ya da dur lan. Pişir pişir. İyi olur. Pişmiş olsun abi. Ee, şuradan bir tanesini hemen at içine. Bir tanesi bana lazım. Buraya gir. Çubuk yap.
Tamam, bir tane daha balta, bir tane de kılıç, bir tane de kürek yapalım. Lazım olur abicim. Böyle bunları yukarıya atıyoruz. Bu arada Minecraft çekmek benim gram aklıma gelmezdi ha, onu da söyleyeyim. Yorumlarda birisini gördüm. Eski bir videonun yorumlarına atmış arkadaşımız. Minecraft çek yüz like diye. Yani yüz like gelir mi bilmiyorum ama çektim. Madem o kadar isteniyor. Hiçbir kişi yazmış, çok da istenmiyor ama olsun. Arkadaşlar Minecraft çekin diye tutturdunuz. Çekiyorum, alın işte size. İlla Minecraft'ta Minecraft deyip duruyorsunuz bana yorumlarda, bıktım sıkıldım. Bu arada ben bir şey fark ettim. Bu küçük olarak daha kötü. Bunu işleyince daha iyi şey yapılıyor abi, pişiriliyor. Sanki öyle, ben onu fark ettim. Nice. dört tane de etimizi aldık. Abi bu arada bulunduğum konum... Aha koyun, gel gel gel. Bak şimdi arkasından sinsi. Gerçi önündeydik ama olsun. Arkasından sinsi sinsi yaklaşıyorum ve arkasını dönemeden öldürüyorum. İskelet sesi geldi lan. Maden var buralarda bir yerde demek ki. Agam güzel bir odun toplasak, ondan sonra da bir evimizi yapsak tadından yenmez. Video kaydı açalı beş dakika olmuş. Ben tabi bazı kısımları kesiyorum. Size şu an üç dakika falandır. Gereksiz kısımları kesiyorum arkadaşlar. Video hem daha kısa oluyor hem de şarjım kaç lan, on dokuz mu? Yeter yeter videonun sonuna kadar. Abi şöyle söyleyeyim, bir buçuk stack toplasak bence yeterli. Yani inşallah yeter. Yeter ya, ilk bölümden böyle kocaman bir malikane yapacak değilim anasını satayım. Minecraft ilk bölüm evini yapacağım. Kulübe gibi olur ya, böyle köpek kulübesi gibi. Hani köpeğe bağlasan köpek durmaz ama sen duruyorsundur. O evden yapacağım işte. Şöyle bir altı yedi tane daha ağaç kessek yeterli. Bir de şöyle bir sıkıntımız var. Evi nereye yapacağız? Bu ormanı ben çok sevdim şahsen. Beyaz ağacı da çok severim arkadaşlar. O yüzden buradan çok da fazla uzak bir yere yapmak istemiyorum. Çünkü hem odun kasma tarafından falan da rahat ederiz. Bu biyomu da sevdim açıkçası. O yüzden abi çok da uzaklaşmak istemiyorum. Böyle bu dağın altında düz bir yer falan varsa çok güzel olur. Diyeceğim ama burası su. Bakalım başka yerlere bakalım. Ha inek. Siz karı kocasınız herhalde. Neyse boş ver, ikiniz de ölün. Domuz eti yemiyoruz arkadaşlar, haram. Bu arada ondan değil, gerçekten domuzları artık öldürmüyorum. Niye bilmiyorum. İçimden gelmiyor yani yapmak.
Ben burayı mağara sandım. Nasıl sevindim diyeceğim de bir şey diyeceğim ya. Bu oyun niye böyle dağ dağ şeklinde? Bak bir dakika. Aha vallahi mağara da var. Hem mağarası var hem biyomu güzel hem sevdiğim ağaçlar var abi. Mis gibi. Bekle şuraya. Birazcık hasar gördük. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane yemek yesek iyi olacak. Aa kömür de var. Kömür de alalım. Abi bunu yiyelim hadi. Normalde cimrilik yapar, birazcık beklerdim daha acıkmayı da. Canımın dolmasını istedim. Bu arada dünya deneysel arkadaşlar. Deneysel dünya açtım. Belki onunla da alakalı olabilir böyle. Dağ dağ olması. Aa, iron buldum. Altına bir şey koysam çok güzel olur. Torpak falan yok mu ya? Boş ver. Küreğim... Aa bir dakika. Şuradan kassana. Oğlum ben salak mıyım? Bir dakika. Ya. Oyunu oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Vallahi bak. Oyunu çok ciddi oynamayı unutmuşum sanırım. Sanırım değil, baya baya unutmuşuz. Şöyle koyalım. Bir tanecik mi? Oğlum bir tane daha olur ya insan. Hatta üç tane olur ki demir kazma veya kova yapabilelim diye de. Wow. Bir şey diyeceğim, mağara evi mi yapsak lan, mağara adamı gibi. Vallahi şuraya evi çeviresim geldi de. Boş ver. Şimdilik diğer bölümlerde belki olur. Şimdilik olmamalı. Şurada kömür vardı gördüm de almak istemiyorum, salla. Uğraşamam. Ben ev yapacak bir yer arıyorum şu anda. Şu merdiven şeklinde de kırdık mis gibi. Hmm, bak sanki buralar birazcık daha düzlük gibi diyeceğim de yok. Yok öyle bir şey yok. Yok lan, buralar birazcık daha iyi gibi. Aa eşek, ana yavruymuş bu. Spa yürü. Spa deniyor değil mi eşek yavrusuna? Aa, lan anan orada yürü. Ya da babam, bilmiyorum, bakmadım. Şurada hadi bir köy çıksa ne rahat ederim var ya. Direkt videoyu bitiririz. Direkt bölümü kapatırız. Bir şey diyeceğim. Tam buraya yapalım mı lan böyle uçurum manzaralı harbiden. Hadi. Tam burası iyi arkadaşlar bence. Nice. İlk geceyi kurtardık. Aslında burası değil de daha farklı bir yere de yapılabilir ev. Aha inek. Ama boş ver. Buraya yapalım gitsin.
Orada da altın zırhlı zombi vardı. Abi benden uzak dur sen ya. Sen benden daha gelişmişsin anasını satayım. Ben daha o kadar gelişemedim. Benden uzak dur. Gel buraya. Abi şimdi buradan odunlarımızı şey yapıyoruz, işliyoruz. Güzelce. Ananız. Sesi duydum ama
Yine de iyi ilerledim.
ya senin Allah belanı versin ya. Ya sen ne iğrenç bir yaratıksın ama koyduğumun. Ya Mojang bunu nereden ekledi ya? Domuzlar sizin Allah belanızı versin. Sizin yüzünüzden geldi bu creeper şerefsizi buraya. Bu oyuna domuz yüzünden eklendi creeper. Allah'ım ya Rabbim ya. Kulağımın dibinde patladı bile. Sesi duydum, tepki de veremedim anasını satayım. Neyse buraya yapılır ya. Şu iki çiçeği de alalım. Çok gözüme battı. Tavşan. Ne yapıyorsun ananı? Hadi ben sizi dağdan aşağı atayım mı? Korkudan. Sallaya uğraşamam. Hızlıca videoyu bitirmem lazım arkadaşlar. Daha editi var, unutmayalım. <laughs> O yüzden videoyu kısa da tutmam lazım. O yüzden evi yapıp bitireceğim. Abi ona on yapsak evi güzel olmaz mı? iki, üç, dört, beş değil mi? Doğru sayıyoruz. Be, doğru. altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz ve on. Bekle, on bir olsun ki zaten şeyi var ya daha. on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tamam ya, bu kısımda simetrik olmasına gerek yok arkadaşlar o kadar da. Hem dikdörtgen evler daha güzeldir. Hepsini işlemesek mi diyeceğim de. on tane bırakalım ya. Tamam yeter. Şimdi şöyle kapatacağız burayı. Ve duvarları kapattık. Nice. Şimdi ee, şöyle gideceğiz. Tamam abi, çatıyı kapatalım. Yer o kadar da sıkıntılı değil ya. Blok olsun yeter anasını satayım. İlla yerde tahta olacak diye bir şey yok ya arkadaşlar. Daha ilk bölümdeyiz. Kendimize gelelim lütfen. Gerçekçi olmak lazım birazcık da yani hayata karşı. Ne alaka diye sormayın, bilmiyorum.
Allah ya, öf, şurayı kapatacak sandım ben onu. Neyse tamam, sıkıntı yok. Odunumuz yetti bu arada ama zemine büyük ihtimalle yetmeyecek. O yüzden zemine bu bölüm yapmamaya karar verdim. on numara oluyor ama. Bir tık yanlış blok koyma aşamasında da olsam güzel oluyor evimiz. Gene o mal mal seslerden geliyor da hava aydınlamış lan. Oğlum video çekerken hava aydınlamış. Saat kaç oldu? altı kırk iki. Tavşan. Neyse vuramadım, salla. Oğlum bak git. Ölüme gelme, yürü git şuradan. Tamam abi, şurası bence orta. Bekle. bir, beş, bir, beş. Tamam. Çok güzel saydım ha. Ee, şuradan bir meşalecik. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir tane de sana. Şu fazlalıkları kır. Bak yanlış koyduk. Şu an simetri hastaları bana sövdü biraz önce. Onu hissettim yani. Tamamdır abi. Yatağımızı alalım. Şöyle koyalım. Crafting table'ımızı alalım. Ee, şöyle şöyle. Ben şimdi bir köşe yapmak istiyorum aslında ama o kadar da taşımız yok ki. Neyse tamam. Sonra yaparız o zaman başka bölümlerde. Şöyle yapsak yeterli. Yanlış yaptık. Şöyle yapsak yeterli. Buradan bir tane de kapı yapalım. Şöyle. Buradan bir tane basınç plakası yapmam lazım. İçeri tarafa. Tamam. Bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Ee, ikinci bölümde madene mi giderim, ev mi düzenlerim emin değilim abi. O an yaparım. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.